Heronpuppy adı da.
<laughs> Aa, en iyi panda sol tarafta.
Ben de varım aşağıda da.
Ortada da var Eymen Buran. Arkadaşlar düzgün oynadığınızda oldukça iyi bir şey yani denizaltı.
Aa,
Hayatta kaldırmayı sağlıyor bence. Sadece bence saldırı yapmanız lazım. Evet, yeni bölümdeyiz. Hadi bakalım. Geliyor.
kim o?
Güzel, sağlam bir adam bu arada. Ama ben ona göre atak yapacağım korkmadan.
Sağlam adam. Ben miyim lan o?
İyice dibe indim arkadaşlar. Kumun tam üstündeyim yani. Çok yakınım. Aa, orada. Oraya doğru gidelim. Oy, bize doğru geliyor. Hop. Şöyle.
Bensem vallahi dalırım.
Bakın ateş ediyorum ama tutturamıyorum. Hedefe kitlemeli füze lazım bence ya.
<laughs> Bensem kilitleyeyim.
Hedefe kitlemeli füze lazım. Allah dönüyor. Allah, ne oluyor?
O ben miydim lan?
Allah, deniz altına bir şey oldu. Deniz altına bir şey oldu.
Galiba bendim o.
Beyler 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 beyler.
Galiba daldım Heron Papi abiye.
Acil durum, acil durum, acil durum. Tepeden su alıyoruz. Su alıyoruz. Kal burada kal. Buraya su gelmiyor şu an arkadaşlar. Nerede? Şu an dalıyor bize büyük ihtimal. Oy! Allah içeride. Allah! Yapma köpek balığı. Oo, yalan olduk arkadaşlar. Bu seferki adam sağlamdı, ben dedim size. Aa, ölüyor ama öldü. Canı da azalmış. Aa, kazandık kazandık kazandık. Dostum hayattayım.
Ben...
Sana helal olsun. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir.
Ana köpek balığı benmiş.
Umarım da beğenmişsinizdir.
Köpek balığı benmişim.
Denizaltı gerçekten de güzeldi.
Aset bak.
Bu oyunu oynamayı seviyorum. İzlemeyi de
Ben de balım. <laughs> Bak bak. Aset ekrana bak. Bana bak. Bak. Poz ver.
Aa, dur bir dakika.
seviyorsanız video umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
<laughs> Ben de videonun sonlarını kapatmışım. Ya ben bunu çok sevdim ya.
Denizaltı gerçekten de güzeldi. Bu oyunu oynamayı seviyorum.
Yiyeceğim.
İzlemeyi de seviyorsanız video
Fotoğrafını çek. Tamam. Vallahi çok güzel bir kadınsın.
umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Ya videonun kapanışını da ben yapmışım ya. Zıpladı o. O zıpladı, ben de zıpladım. Ana geliyorum. Tamam. Beni görünce şaşırdı. Vallahi.